Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda emeklilik tazminatı hakkında bilgilendirme yapmaya çalışacağız. Şimdi emeklilik tazminatı iki bin üç yılına kadar harcırah kanununda vardı. Dolayısıyla kişiler emekli olduklarında ikamet ettikleri yerlere kadar olan tutar harcırah kanunu kapsamında ödeniyordu. iki bin üç yılında bu değişiklikle bu harcırah ödemesi olayı kaldırılmıştır. Bunun yerine sabit bir gösterge rakamı üzerinden tazminat ödenmesi öngörülmüştür. Ee, uygulamada bu ödemeye emeklilik tazminatı, yol tazminatı gibi isimler verilmektedir. Emeklilik tazminatına ilişkin hükümlere üç yüz yetmiş beş sayılı K H K'nın birinci maddesinin D bendinde yer verilmiş. Bir de e, toplu sözleşmenin onuncu maddesinde e, yer verilmiştir. iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarını kapsayan e, dördüncü dönem toplu sözleşmenin onuncu maddesinde buna ilişkin hükümlere yer verilmiştir. Emeklilik tazminatı kimlere ödenir? E, bu üç yüz yetmiş beş sayılı K H K'nın e, birinci maddesinin D bendinde bunlar sayılıyor. altı yüz elli yediye göre e, aylıklarını alan personel, e, dokuz yüz yirmi altı sayılı Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunu'na göre aylıklarını alan personel, Uzman Erbaş Kanunu, Uzman Jandarma Kanunu, Yükseköğretim Personel Kanunu, Hakimler Savcılar Kanunu'na göre e, ve üç yüz doksan dokuz sayılı kanun hükmünde kararname ekli iki sayılı cetvelde yer alan personel ile e, kamu kurumlarında işçi olarak istihdam edilenlere e, bu tazminat ödenebiliyor. Dolayısıyla bu kişinin bu emeklilik tazminatını al-, alabilmesi için bu sayılan kanunlara göre aylıklarını alan personel olması gerekiyor. E, bu kişilere ne şartlarda tazminat ödenir? E, bunlar da yine sayma suretiyle belirtiliyor. Emekliliğini isteyen veya emekliye sevk olunanlara, haklarında toptan ödeme hükmü uygulananlara, emekliyken yeniden hizmete alındıktan sonra cezaen olmak, olmamak üzere görevlerine son verilenlere, kendi kusurları olmaksızın sözleşmesi feshedilen veya hizmet sürelerinin bitiminden ayrılan sözleşmeli subay, sözleşmeli astsubay, uzman erbaş ve sözleşmeli erbaş ile e, erler ve terhis olan yedek subaylara, bir de bunlardan görevdeyken ölenlerin kanunu mirasçılarına e, ödeniyor. Tazminatın tutarı nedir? Yine e, K H K'nın D fıkrasında e, on iki bin yüz beşti. E, bu gösterge rakamı dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı e, kanun gereği e, on üç bin beş yüz elli sekiz olarak değiştirilmiştir. Fakat bu dört bin altı yüz sekiz, dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı kanunda ki o toplu görüşme e, işçileri kapsamadığından e, bu değişiklik sadece memurlara e, için geçerli. Dolayısıyla işçiler için on iki bin yüz beş olarak uygulanacak. E, memurlar için on üç bin beş yüz elli sekiz olarak uygulanacak. Tazminat Aylık gösterge rakamı e, gösterge rakamının, yani bu rakamın aylık e, güncel aylık katsayısıyla çarpımı sonucu bulunan tutar e, tazminat tutarıdır. Bu tutardan sadece damga vergisi kesintisi yapılmaktadır. Bu ödemenin eklerine Merkezi Yönetim Harcama Belgeleri Yönetmeliğinde e, yetkili makam onayı diye ifade edilmektedir bu ödemenin ekinde. Ayrıca personelin dilekçesi ve Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan alıp aylık bağlanma yazısı da eklenebilir. Ama Merkezi Yönetim Harcama Belgeleri Yönetmeliğinde yetkili makam onayını yeterli görmüş. Bu tazminat hangi bütçe tertibinden ödenecek? Analitik bütçe sınıflandırmasına ilişkin rehberde üç üç iki bir yurt içi sürekli görev yolluklarının tanımında bu açıkça ifade edilmiş. dört bin dokuz yüz altmış dokuz sayılı kanun ile üç yüz yetmiş beş sayılı K Y K'ya eklenen hükme göre emekliliğini isteyen ve emekliye sevk olunanlara diye devam etmiş. Burada bu açıklamalara istinaden emeklilik tazminatı adından işte yola çıkılıp da bir tazminat olarak bakmamak gerekiyor. Bunun zaten bütçe rehberinde yer alıyor. üç üç yirmi bir yeni koduyla yurt içi sürekli görev yollukları tertibinden ödenmesi gerekiyor. Bununla ilgili bir bodro örneği söyleyeyim. Maaş katsayısı iki bin yirmi bir yılı için bu mesela. Bu memurun on üç bin beş yüz elli sekiz. Bunun çarpımı sonucu bulunan tutardan sadece damga vergisi düşeceğiz. Kalan tutarı net olarak ödeyeceğiz. İşçi için de on iki bin yüz beş rakamı. Dediğim gibi neden işçiden on iki bin yüz beş, memurdan on üç bin beş yüz elli sekiz onu burada ifade ettim. Bu kanunda üç yüz yetmiş beşin bir D fıkrasındaki on iki bin beş yüz, on iki bin yüz beş gösterge rakamı değiştirilmiş ama bu kanun sadece memurlar kapsadığı için işçiler on iki bin yüz beş olarak uygulamaya devam edecek. Bu konuyla ilgili sık sorulan sorular var. Kısaca özet geçeyim. Ee, emeklilik tazminatı alınabilmesi için yer değiştirmek gerekir mi? Hayır. Bu dediğim gibi iki bin üç yılından önce geçerliydi. Şu anda bir yer değiştirmek gerekmiyor. Emekli olmak e, bu tazminatı kazanmak için yeterli. İkincisi, emeklilik tazminatı gösterge rakamı memurlar işçiler için aynı mıdır? Belirttim, on üç bin beş yüz elli sekiz. E, memurlar işçiler için on iki bin yüz beş. Başka bir soru, geçici işçi için emeklilik tazminatı ödenir mi? Evet, ödenir. E, sayarken e, kimler ödenir diye K Y K'da yazıyor. Kamu kurumlarında işçi olarak istihdam edilenler. Dolayısıyla burada işçiden geçici işçi veya sürekli işçi tabiri bulunmadığı için geçici işçilere de e, bu tazminattan yararlanması gerekiyor.
Başka bir soru, ihraç edilenlere emeklilik tazminatı ödenir mi? Hayır, ödenemez. E, ihraç işlemi emeklilikten önce ya, e, yapılan bir işlemdir. Dolayısıyla e, e, kişi ihraç ediliyor, daha sonra emekli oluyor. Halbuki bunda e, buna hak kazanmak için emekliye sevk edilmiş olmak gerekiyor ilk önce. Dolayısıyla ihraç edilenler bu tazminattan yararlanamaz. E, başka bir soru, yaş süresini doldurmaksızın emekliliğini isteyerek ayrılanlara emeklilik tazminatı ödenir mi? Evet, emekliliğini e, isteyen kişilere hak kazanma şartlarını söylemiştim. Emekliliğini isteyen e, veya sevk olanlara bu tazminattan yararlanabilir. Başka bir soru, sözleşmeli personele emeklilik tazminatı ödenir mi? Hayır, ödenmez. Sözleşmeli personellerle ilgili e, sözleşmelerinde e, bu tazminatın ödenmesiyle ilgili herhangi bir hüküm e, bulunmamaktadır. Başka bir soru, emeklilik tazminatının ödenmesinde hangi yıla ait katsayılar esas alınmalıdır? E, kişi ne zaman emekli olduysa e, o ayda e, mevcut olan katsayı hangisi ise, geçerli olan e, katsayı hangisi ise o katsayı e, esas alınmalıdır.